Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hanife Hazretleri ile bir ateistin kıssasını sizlere anlatmak istiyorum. Ebu Hanife Hazretleri ve çevresindeki zeki olarak bilinen bir ateist bir gün halkın önünde tartışmak için saat belirlemişler. Şu saatte caminin önünde diye sözleşmişler. Vakit geliyor ve bir saat geçiyor. İmam Ebu Hanife Hazretleri ortalıkta yok. Ateist de meydanı boş bulmuş, devamlı atıp tutuyor. O hep benden korkar. Öteden beri korkuyordu zaten. Görüyorsunuz ki işte bir şey ispat etmeye gerek yok. Gelemedi. Nihayet 2-3 saat sonra güç bela ter içinde ulaşabilmiş oraya İmam-ı Âzam Ebû Hanîfe Hazretleri. Ve ulaştığı zaman ateist demiş ki, şimdiye kadar korktun gelemedin değil mi? Ben de senin ne kadar korkak biri olduğunu anlatıyordum insanlara, buradakilere. Zaten sen benden her zaman korkmuşsundur. Ne mazeret bulacaksın, neden geç kaldın anlat bakalım demiş. Ebu Hanife Hazretleri gayet sakin bir şekilde cevap vermiş. Son derece önemli bir sebep. Son yağan yağmurları biliyorsun. Bu yağmurlar sel halini almış. Bizim köprü sel tarafından yıkılmış. Madem köprü yoktu nasıl geldin buraya? Demiş ateist. Hemen nehrin kıyısındaki ormandaki ağaçlar görünmeyen eller tarafından kesilmeye başladı. Görünmeyen testereler ağaçları hemen kereste haline getirdiler. Görünmeyen çiviler, görünmeyen keserler, çekişler bir araya geldi. Görünmeyen eller bir köprü inşa ettiler. Ben de buraya yetişebilmek için o köprünün üzerinden koşarak geldim ve işte hamdolsun ki buradayım demiş. Ateist gülmeye başlamış tabii. Yahu be adam, senin bu sözlerine çocuklar bile güler. Hiçbir köprü kendi kendine oluşur mu? Ebu Hanife Hazretleri fırsatı yakalamış ve demiş ki bir köprünün bile kendi kendine oluşmasının, vücuda gelmesinin mümkün olmadığını sen kendi ağzınla şimdi ifade etmiş oldun. Peki nefse, fizik vücuda, ruha, akla sahip olan sen, bu kainat nasıl olur da kendiliğinden var olabilir? Be adam demiş. Evet sevgili kardeşlerim, gerçekten biz insanlar Allah'ın birer mahlukuyuz. Ve mahluk olan bizler bu dünyadan bir şeylerin sahibi olduğumuz an hemen onunla kibirlenmeye, övünmeye başlıyoruz. Ve onu kendimize mal ediyoruz, sahipleniyoruz. Halbuki her şeyimizle Allah'ın bir emanetiyiz. Allah Teala fizik bedenimizi halk etmiş. Allah Teala nefsimizi dizayn etmiş. Allah Teala zatından bize ruh vermiş. Allah Teala bu mülkte bize mal vermiş. Bunların hepsinin sahibi kesinlikle Allah. Öyleyse sahip olduğumuz her şeyin sahibi Allah'sa, mülkün sahibi Allah'sa, bizim sahibimiz Allah'sa bize düşen Devamlı olarak Allah Teala'ya hamd etmek, şükretmek ve Rabbimize, sahibimize itaatkar olmak, teslimiyet içinde olmak. İtaat bir teslimiyettir. Ama oluyor böyle şeyler. Firavunlar gelmiş, Allah'ın kendilerine verdiği, izin tahtında verdiği makamla övünmüşler. Hamanlar gelmiş, kendi rütbeleriyle övünmüşler. Karunlar gelmiş, malıyla övünmüşler. Ebu Leheb'ler gelmiş, kendi soylarıyla övünmüşler. Her birisi kendine ayrı bir yer edinmiş ve övgüler içerisinde sadece Allah'ı unutmuşlar. İnsan Allah'ı unutursa o zaman en zelil, en zayıf varlık.